Maalesef ki Büyükşehir Yasası A K P'nin Türkiye'de diğer çıkarttığı yasalar gibi oldu. Nasıl? Kamuoyunda tartışılmadan, toplumun bu konudaki beklentilerinin ne olduğuna dair hiçbir girişimde bulunmadan biz yaparız olur mantığıyla çıkartılmış bir yasa oldu. Biz hep söylediğimiz bir şey vardı. Biz Tekirdağ'ın Büyükşehir Belediye olmasını destekliyoruz, istiyoruz. Ama Tekirdağ Büyükşehir Belediye olurken Tekirdağ'ın, Çorlu'nun kazanımlarının ellerinden alınmasına da karşıyız. Şunu da söyleyelim. Ergene ilçesi. Ya biz açık olarak Çorlu'nun bölünmesine, Çorlu'nun ikiye parçalanmasına çok razı değiliz. Çorlu ikiye de bölünebilir ama nasıl olur? Çorlu halkına sorulur bu. Siz kendi içinizde, kendi bünyenizde bölünmek istiyor musunuz? İkiye ayrılmak istiyor musunuz? Eğer istiyorsanız sınırları, koşulları nasıl olsun? Bu sorulması lazım. Halk bu konuda bir fikir beyan etmesi lazım. Halkın düşüncesi alınmadan yapılan bir iş hiçbir zaman başarılı olmaz. İşte bugün Çorlu kamuoyunda da oluşan bu bölünmeye karşı olan tavır bunun sonucudur. İnsanların iradesi alınmamış, vatandaşların düşünceleri alınmamış, sonuçta da böyle hiç kimsenin kabul etmediği bir anlayış ortaya çıkmıştır. Çünkü bunun böyle gerçekleştirilmeye çalışılacağını biliyorduk. Ama bu kadar baskın biçimde, bu kadar insanlara sormadan sınırları bu kadar yanlış belirlenmiş bir şekilde gerçekleşeceğini açıkça söyleyelim, biz bile tahmin etmemiştik. A K P'nin bu kadar vurdum duymaz, bu kadar halkın iradesine karşı bir tutumun içine gireceğini biz bile tahmin etmemiştik.